Şimdi Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu üyesi İzzet Stamati bizimle beraber. İzzet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Şimdi perakende sektörü diyeceğiz. Özellikle tekstil tarafını biraz daha ele alacağız. Tüketiciler üzerinden konuşacağız ama öncelikle şöyle bir 2025'in fotoğrafını çekersek nasıl geçti? En büyük sorunlar neydi sektörde?
Şimdi 2025 yılında 2024'e oranla biraz daha alışverişlerde düşüşleri hissettik. Kampanyasız satış çok fazla yapamadık. Her neredeyse %90 satmış olduğumuz ürünlerin %90'ı indirimli olarak sattık. Efsane Cuma'da beklenen satışları AVM'lerde çok fazla yakalayamadık. Bunun haricinde de yılbaşı hareketi şu anda baktığımız zaman da çok istediğimiz gibi de gitmiyor. Ama zannediyorum Ocak ayından sonra kampanyalarda ve indirimlerle birlikte bu biraz daha yükselecek diye ümit ediyoruz.
Evet. Şimdi peki yani en büyük sorunlar neler dersek mesela işte hani yabancı kartların Türkiye'de yani turistlerin Türkiye'de harcamaları ne durumda ya da işte Türkiye'deki yerli tüketim nasıl bir performans gösteriyor?
Harcama. Şöyle, biz BMD anketi yaptığımızda en büyük sorunun fahiş kira artışlarının olduğunu gördük. İkinci olarak turist satışlarındaki düşmenin, üçüncü maliyetlerde işçilik oranlarının artması, dördüncü olarak da Türk tüketicilerin yapmış olduğu alışverişlerde düşüş gözlemledik ki bu ilk dört madde esasında gerçekten çok önemli. Ama biz bugün arzu ederseniz şeyi konuşalım, turist alışverişi ve Türk tüketicilerin yurt dışındaki harcamalarından bahsedelim.
Evet.
Ben BKM verilerine göre konuşmak istiyorum.
Buyurun.
2019 yılında esasında Covid öncesine dönmek istiyorum burada. 2019 öncesinde yabancı kartların Türkiye'deki alışverişleri 7 milyon dolar civarında, 7 milyar dolar civarında. Ama bu bütün sektörlerde, yani otel, konaklama, restoran, diğer alışverişler sadece şey olarak değil, tekstilde değil. 2020'de düşmüş 3 milyar dolara. 21'de Covid'in yarım açılması, Covid'den sonra yarım açılmayla birlikte 8 milyar dolara kadar çıkmış. 22 ve 23'te de tam açılma ve güzel bir alışveriş durumu oldu orada. Artı Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle birlikte 2023'te en yüksek seviyeye ulaşmışız ki 15 milyar dolarında bir kredi kartı harcaması olmuş. Toplam işlem adedi 145 milyon adet. 2024'ten itibaren sıkılaşmayla birlikte işlem adetleri, işlem tutarları 14 milyar dolara kadar düşmüş. Bu senede ilk 10 aylık veride 10 milyar dolarda gözüküyor ki bu herhalde geçen seneye göre bir %15 gibi bir düşüş olduğunu gösterecek. Türk tüketicinin yurt dışı harcamalarında ise 2019 yılında 4 milyar 207 milyon dolarken 2025 yılında 14 milyar dolara kadar çıkmış ki bu ciddi anlamda bir 10 milyar dolarlık bir artıştan bahsediyoruz. İşlem bazında da 2019 yılında 108 milyon adetten 406 milyon adede çıkmış.
Evet.
Şimdi burada hazır giyime geldiğimiz zaman ben hazır giyimde de burada Global Blue'dan biraz destek istedim. Geçen yıl 2024 yılındaki Türklerin harcaması, almış oldukları vergi iadeleri 580 milyon dolarlık bir alışverişi gösteriyor ki bu 580 milyon dolarlık euroluk alışveriş Amerika kıtasını, Dubai'yi, Londra'yı kapsamıyor. Burada anladığımız kadarıyla çok yüksek bir alışveriş Türkiye kayıyor. Şu anda da 2025 ilk 6 aylık verilere baktığımızda onlardan talep ettiğimde yaklaşık %35'lik bir artış. Ama yıl sonuna kadar da sadece Avrupa ülkelerinde harcamaların 1 milyar dolara kadar, sadece giyimden bahsediyorum ama 1 milyar dolara çıkacağı öngörülüyor.
Evet. Peki <clears throat> şimdi şöyle bir, yani turistlerde bir azalış var ama buna karşın işte Türk tüketicilerin yurt dışındaki harcamalarında artış olduğunu gözlemliyoruz.
Artış var.
Peki gelen turistlerin şöyle bir hani içeriğine, yaptıkları alışverişin içeriğine baktığımız zaman Türk markalar ya da işte yabancı markalar arasındaki tercihi görebiliyor muyuz?
Onu da sordum. Orada da cevap olarak %77'si lüks ve alınabilir lüks, erişebilir lüks markalara yönelik bir turist alışverişi var. Türklerin yurt dışındaki alışverişlerine baktığımız zaman da aynı şekilde aynı segmente onlar da yöneliyor. Burada esas önemli olan Türkiye ile Avrupa arasındaki hazır giyimde, ayakkabıda, çantada, markalı ürünlerde ciddi anlamda fiyat farklarının oluşması. Bu fiyat farklarının oluşması da gümrük vergilerinden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Ancak gümrük vergilerinin tamamen indirilmesi de söz konusu olduğunu olmadığını biz de biliyoruz. En azından burada bizim düşüncemize göre Covid öncesindeki gümrük vergisi ithalat rejiminde uygulanan vergilere geçilmesi bence bu açığı kapatacaktır gibi düşünüyorum.
Evet. Şimdi peki bütün bu anlattıklarınız acaba 2026'ya dair nasıl bir sinyal veriyor? Sizin beklentiniz nedir 2026'dan?
Şimdi 2026 biz 2025'e paralel olarak gideceğini düşünüyoruz. Açıkçası sadece şöyle bir şey var. 2025 yılından artan stoklar var. O stokların maliyetleri şirketlere, markalara ciddi anlamda ek maliyetler, yani finansal maliyet getireceğini düşünüyoruz. Ondan dolayı yine bir şirketlerdeki açılış, yani karlılıklarında da düşme, azalmayı bekliyoruz açıkçası.
Evet, şimdi bir de sektörün kendi içerisindeki tartışmalar var. Bunlardan bir tanesi de işte dün farklı açıklamalar gözlemledik. <clears throat> Pazar günlerinin, <clears throat> çok özür diliyorum, perakende tarafında pazar günlerinin tatil olması. Şimdi hani büyük şirketlerin çağrıları genelde bunun sürdürülebilir olmayacağı yönünde. Biraz daha hani küçük firmaların bu konudaki çağrılarını gözlemliyoruz. Tartışma uzun süredir var. Dün de işte tekrar <laughs> biraz alevlendi. Dolayısıyla sizin fikrinizi merak ediyoruz.
Evet. Şöyle, ben burada dernek olarak görüş bildirmek istemiyorum. Hani benim burada, ama şöyle söyleyeyim size. Bizlerin ilk ana konumuz, ilk sorunumuz fahiş kira artışları ve maliyet, işçilik maliyetlerinin ciro bazındaki tutmuş olduğu oranın çok ciddi anlamda yükselmesi. Pazar günleri bizler en yüksek ciroyu yapıyoruz. Yani turist o gün geliyor. Erkek tüketiciler eşleriyle birlikte gelip onlarla beraber alışveriş yapabiliyorlar. Pazar günlerinin kapatılması bence son derece ekonomi açısından çok tehlikeli ve kabul edilebilir olmaması gerekiyor. Ancak ciroların düşük olduğu bir kaç gün var. Mesela pazartesi ve salı günleri cirolarımız hafta sonuna nazaran çok daha düşük seyrediyor. Pazar günü çünkü tüketiciler alışverişlerini yapıp pazartesi daha çok evinde geçiriyor. Dolayısıyla AVM'lere veya sokaklardaki alışverişin düştüğünü gözlemliyoruz. Pazartesi veya salı, atıyorum İngiltere, İtalya modeli olabilir. Bir yarım gün kapatılır belki ya da ikide açılır. Bunlar hem bizlerin işçilik maliyetlerini hem de belki de ciro kiralardaki Oranı düşürmemize fayda olacaktır ki bugünkü ekonomide tartışılabilir bir konu olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi bir taraftan da hani online satışlara baktığımız zaman biraz önce siz de hani gümrük tarafına dikkat çektiniz. Yurt dışından siparişlerde limitin kargo dahil 30 euroya indirilmesine rağmen hani Çinli online platformlardan alışverişte patlama yaşandığını gözlemliyoruz. Yani e-ticarette çok rekor bir açık veriliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi o kanun ilk çıktığı zaman 150 euro bir limit vardı. O kanunda benim yine burada konuşmamla birlikte yanılmıyorsam sizinle tekrardan Ticaret Bakanlığı'na da daha sonradan başvurumuzla birlikte o 150 euro ile kısıtlandı. Fakat o 150 euroluk rakamın da kısıtlandığını yetmedi. Daha da aşağı geldi ve bugünkü 30 euro düştü. Ama bugün baktığımız zaman posta yoluyla olan ithalatın gerçekten çok fazla büyümediğini, yani artık bir engel olduğunu ve bundan dolayı da açıkçası bizlerin biraz daha rahat ettiğini söylemek isterim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgiler paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu Üyesi İzzet Stamati bizimle beraberdi. Kısa bir ara, daha doğrusu fokusu noktalayalım. Kısa bir aranın ardından.